Nasılsın? Ceylan. Ben çok özür dilerim gerçekten. Başka ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Sadece hayatta olmana şükredebiliyorum. Çok korktum Ceylan. Hala da korkuyorum. Ama sen iyisin ya, önemli olan bu. Yalnız kalmak istiyorsan ben sonra gelirim.
Gelme.
Kızgınsın, anlıyorum. Haklısın da. Sinirin geçsin, ben öyle geleyim o zaman.
Gelme.
Ceylan. Ceylan canım. Of canım. İyi misin ha? Ay kızım aklım gitti ya. Ağrınsızın yok değil mi hiç? Ha? Daha iyisin ha? Tamam ben seni konuşturup yormayayım. Barkın'ı aradım. O da yola çıktı geliyor Antalya'dan. Tamam çok korktu o da. Ama ben birazdan onu arayacağım ve senin iyi olduğunu söyleyeceğim. Tamam canım. Of Ceylan ya Allah korumuş vallahi. Ya sana bir şey olsaydı ha? Ha?
İdil, diğer arabadaki insanlara gidip bakar mısın?
Ha. Tamam ama bir göreyim seni önce.
Ne olur gidip bir bak.
Gerek yok, iyi onlar.
İdil ne olur.
Ceylan sormasına gerek yok. İkisi de iyi.
Sen çık dışarı. Çık.
Ceylan ne oluyor? Sen ne yaptın yine?
Sen yaptın. Sen yaptın.
Ne oluyor ya?
Bebeğimizi öldürdün. Sen yaptın sen.
Lütfen çıkar mısınız dışarı?
Sarhoş muydun ha? Niye yaptın? Söyle niye yaptın?
Beyefendi biraz sakin lütfen.
Arabayı kullandığında sarhoş muydun? Söylesene.
Tamam yeter artık, çıkın, bilmiyorsunuz.
Neyi bilmiyorum ya? Neyi bilmiyorum?
Şu ilerideki oda.
Şurası.
Yeter artık sus! Susamam.
Esat ne oluyor?
Susamam.
Bir dursana Gülben sen.
Hanın sesi bu. Nereye durayım? Hanın sesi bağırıyor.
Tamam bir Esra.
Ha? Niye?
Tamam tamam hadi yeter artık susun ya.
Bu burada kalmayacak. Bunun hesabını vereceğiz.
Tamam artık yeter, çıkın bilmiyorsunuz
Tamam hayır canım hayır.
Bebek mi?
Hayır.
diyorum ya.
Hayatımızı mahvettin. Oğlumuzu aldın. Peşini bırakmayacağım senin. Bırakmayacağım. Duyuyor musun? Oğlumuzu aldın bizden, oğlumuzu. Bedelini ödeteceğim sana.
Onun suçu değil.
Gördüm ben, o kullanıyordu arabayı.
Benden kaçıyordu o.
Mahkemede görüşeceğiz. Sizinle mahkemede görüşeceğiz.
Geçti tamam geçti tamam geçti. Tamam. Hayır geçti tamam bir tanem geçti bak lütfen.
Ben katil mi oldum? Ben bir çocuğumu öldürdüm. Ben bir çocuğumu öldürdüm. Ben bir çocuğumu öldürdüm.
Ceylan. Adamın karısı hamileymiş de düşük yapmış maalesef.
Üzüntüden öyle söyledi Ceylan. Öyle değil aslında. Öfkeden öyle.
Sen sus! Senin yüzünden öldü. Peşimi bırak dedim sana, bırakmadın beni. Sayende katil oldum. Sayende katil oldum, mutlu musun? Senin yüzünden. Defol git! Git buradan! Git!
Ne oluyor burada hastanın başında bağırış çağırış? Lütfen boşaltalım odayı. Çıkın lütfen. Lütfen boşaltın odayı. Sakin olun lütfen.
Katil oldum ben. Katil oldum ben. Bir çocuğu öldürdüm ben. Han. Esat, Esat bir şey yapmamız lazım.
Tamam ben ilgileneceğim, merak etmeyin siz. Gülben hadi sen de eve git ya. Bak bir de senin için endişelenmeyeyim. Hadi Esra gidin siz eve.
Hadi. Bebeğini mi düşürmüş kazada? Ama Han'a senin sayende dedi. Niye öyle bir şey dedi? Öyle dememesi gerekirdi. Niye dedi? Yani bunu nasıl diyebilir onu anlamadım.
Biliyorum canım, biliyorum. Haklısın, haklısın.
Esat yalnız bırakma onu hadi. Ne olur yanına git.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi gel biz de biraz oturalım bir tanem. Hadi.
Sen otur. Benim işim var.
Gülben.
Lütfen ama. Hastayı yormamamız lazım diyorum.
Duymadınız mı? Çıkar mısınız lütfen?
Tamam hadi gidelim sonra geliriz Gülben gel.
Siz çıkın. Biz konuşacağız Ceylan'la.
Hanımefendi, dinlenmesi lazım diyorum.
Tamam, sorun yok.
O zaman sizleri dışarı alalım lütfen.
Hayır ya, ne münasebet.
Duymadın mı? Bana değil sana çık dedi.
İdil tamam.
İçerideki kadın kim?
Han'ın ablası.
Ablası mı? Bilseydim izin vermezdim. Ceylan'a kötü bir şey söylemez değil mi?
Onun Han'a söyledikleri kadar kötü bir şey söyleyeceğini zannetmiyorum.
Sen Han'ın arkadaşısın herhalde.
Aynen.
Belli.
Geçmiş olsun. Sağ ol. Yani sinirlerin bozuk olduğu için öyle konuştun Han'a. Biliyorum. Yoksa öyle o kadar acımasız davranmazdın yani.
Gülben hiçbir şey bilmiyorsun. Benim de inan takatim yok ne olur.
Tamam. Sen konuşma. Sadece dinle o zaman.
Gülben istemiyorum diyorum ne olur hadi git abinin yanına.
O benim abim değil. Kardeşim. Ablasıyım ben onun. Zaten aklı çıkmış seni kaybedecek diye. Nasıl onu öyle suçlarsın ya?
Bilmiyorsun.
Sen bilmiyorsun Ceylan. Asıl sen bilmiyorsun. Ne geçmişte olanları ne de şimdi bu söylediklerin yüzünden olacakları. Suçluluktan zaten kafayı yedi bu çocuk. Kendi karısını, çocuğunu öldürdü diye hem de. Akıl hastanesinde yattı 3 ay. Sen bu kazayı şimdi Han'la kavga ettikten sonra yaptın. Yani öyle geçtin direksiyona değil mi? İnci de öyle yapmıştı o kazayı. Karnında bebeğiyle.
Gülben sen o adamın halini görmedin mi? Sesini duymadın mı nasıl bağırdı bana? Ben hayatımın sonuna kadar bununla yaşayacağım.
Biliyorum. Çok üzülüyorum senin için. Ama sana yalvarıyorum ne olur. Han'ı bir daha suçlama.
O atlatamaz ki bir daha. O akıl hastanesinde Allah'ın her günü, her günü karısıyla konuşup özür dilediğini biliyor musun? Hani bana diyorsun ya, adamın halini görmedin mi diye. Gördüm. Ben kardeşimi o halde gördüm. O adamın ta kendisiydi. Hem senin çektiğin vicdan azabını çekti, hem de o adamın yaşadığı kaybın iki katını yaşadı.
Ben niye kavga ettim biliyor musun Hanna? Tam da bu sebepten dolayı. Sanki ben bunların hiçbirini bilmiyormuşum. Bunlar benim umurumda değilmiş gibi davrandığı için. Ben acı nedir bilmiyorum değil mi? Öğrendim sayenizde.
Anladım. Anladım. Madem hayatından çıkacaksın, bu sefer arkanda fazla enkaz bırakmamaya çalış. Ve lütfen, yalvarıyorum. Bir daha ona senin yüzünden deme. O zaten hep bu seslerle yaşıyor.